Surtaş Otomotiv'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2022 model Orange Face turuncu Corsa Ultimate versiyon aracımı tanıtacağım. Bu aracım yeni geldi, 2022 model ve birçok özellik içinde farklı ve çok dolu bir araç. Ekstra yeni gelen özellikler var 2021 modele göre. Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Merakla bekliyorum ama öncelikle lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Like tuşuna basan parmaklarınız dert görmesin arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
Don't ever change for anybody. Don't ever trade your soul. Don't even listen to him. He don't know nothing at all. Try not to get too involved, but really it's breaking my heart. How you keep changing for him. Never forget who you are. You butterfly, you're a butterfly, butterfly, wings spread, just let it fly. Butterfly, butterfly.
Corsa Ultimate elektrik turuncu şu anda karşımızda. Bu yakışıklı arkadaşımız görmüş olduğunuz gibi anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliğine sahip. Şöyle göstereyim bakın. Aynalar otomatik katlanıyor. Tekrar bastığımda aynalar otomatik açılıyor arkadaşlar. LED gündüz sürüş farlarımız yine burada konumlandırılmış durumda. Gece farlarımız yine LED geliyor arkadaşlar. Bu aracımda Elegance versiyonuna göre sislerimiz şöyle konumlandırılmış üçgen formda ve sislerimiz yine LED geliyor. Önde de park sensörümüz mevcut. Biraz önce aracı içeriye aldım. Daha tam olarak detaylı bir temizliğini yaptıramadım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Aracımız 1.2 motor, 130 beygir, tork konvertörlü, 8 ileri bir şanzımanla geliyor. Çok dolu bir araç. Araçta aynı zamanda 17 inç elmas kesim jantlarla birlikte geliyor. Michelin yine her zaman olduğu gibi üzerinde konumlandırılmış durumda. Çift renk ve cam tavanlı bu aracım. Otomatik katlanan yan aynalarla geliyor. Aynı şekilde hatta şöyle aynaları açtım bakın. Burada refakatçi aydınlatmaları da mevcut. Araç çok güzel, çok dolu. Burada krom çıtalarımız mevcut. Piyano siyahı base tonumuz burada yine mevcut arkadaşlar. Üst tarafta da normal siyah kaplı bir kauçuğumuz mevcut. Aracın arkası gerçekten çok spor. Şuradan baktığımızda güzel bir spoilerı var. Ve arka camlar kendinden karartmalı gelmesi de çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzel. Arka stoplarımız LED. Arka parklarımız LED. Burada Ultimate'a özel şöyle bir tamponda detayımız var. Arka park sensörlerimiz burada. Şurada da geri görüş kameramız bizleri karşılıyor. Ultimate'ın Elegance'a göre arkadan baktığımızda burada çift egzoz çıkışı var. Hatta yanımda da Elegance var. Bakın ikisini bir aynen göstereyim size. Şimdi bu Ultimate şöyle. Şimdi Elegance'a doğru geçiyorum.
Bu da Elegance. Bakın Elegance'da tek egzoz ve bu şekilde bir arkası. Tampon biraz daha farklı. Şimdi tekrardan Ultimate'a geliyorum. Bakın şuradaki siyah çerçeveler bile daha büyük ve egzoz çift egzoz. Çünkü 130 beygir gücünde ve egzozlar gerçek. Fake değil arkadaşlar. Aracın genel formu bu şekilde. Corsa Elegance'ımız şurada alüminyum gri. Corsa Ultimate'ımız burada turuncu, elektrik turuncusu. Bu aracımız test aracımız arkadaşlar. Yeni geldi. Ailemize yeni katıldı. Gerçekten de çok şık ve çok güzel bir rengi var. Bununla sokaklarda, AVM'lerde, hani neresi olursa gezmek için, test sürüşü yapmak için sabırsızlanıyoruz. Şimdi aracın içine geçelim. Aracın içine geçtiğimde kapı üstleri sert plastik yine. Elegance paketinde de olduğu gibi yine buralarda detaylarımız bizleri karşılıyor. Parlak siyah detaylar. Şuralar yine deri kaplı bir malzemeyle geliyor. Burada da 4 cam otomatiğimiz, aynalarımız yine elektrikli bir şekilde bizleri karşılıyor. Araçta kör nokta uyarı sistemi var. Bakın tam şurada görmüş olduğunuz gibi kör nokta uyarı sistemi var. Aynen anahtarsız giriş ve çalıştırma otomatik katlanan yan aynalarla birlikte gelmekte. Burada krom bir detayımız var. Hava menfezlerimiz, piyano siyah bir çerçeveyle kaplı, deri direksiyon görmüş olduğunuz gibi ve F1 pedal shift'ler yine bizleri burada karşılıyor. Ekranım 7 inç. Burada da dijital bir ekranım mevcut. Şimdi ekran demişken burada bir noktaya değinmek istiyorum. Hayalet ekran dediğimiz olay, head-up display, bu araçlarda mevcut değil. Hayalet ekran genelde B sınıf değil de C sınıf ve C SUV'lerde ya da D SUV'lerde ya da D sınıf araçlarda, sedanlarda diyeyim, bineklerde oluyor. Ama Corsa gibi hani B sınıf işte Polo, Corsa, Clio gibi rakiplerinde dahi head-up display yok. Çünkü ekstra maliyetli bir olay. Yani insanlar buradaki dijital ekranı hayalet ekran diye söylüyorlar. Bir de ben de şaşırıyorum bu sefer. Hani hangisi hayalet ekran şey yapıyorum bu sefer. Kendi kendime çelişkiye düşüyorum. Hayalet ekran dediğimiz olay hemen göstereyim sizlere. Bakın. Şurada arkadaşlar, şurada açılan bir ekran var. Bir cam var şurada. Şuradaki ön cama yansımayı veriyor ve buradaki, yani yolda giderken örnek veriyorum 100'le gidiyorsunuz. Şeridinizi de görebiliyorsunuz şuradaki camdan, hızınızı da görüyorsunuz şuradaki camdan. Ama bu dediğim özellik bu araçlarda mevcut değil. Bunu değinmek istiyorum çünkü çok söylüyorlar. Sizin araçlarda işte hayalet ekran var, şu var. Aslında değil arkadaşlar. Hayalet ekran bu anlattığım olay. Şu ekranım dijital ekran. Bu da dijital bir ekran. Multimedya ekranı, bu da sürücü ekranı. Hayalet ekran şuradaki ekran arkadaşlar. Şuradaki cama tabi olmadığı için gösteremiyorum. Cama yansıttığımız ekrandır. Bunu da dipnot olarak söylemek isterim. Şimdi bu 2022 Corsa'da neler değişti? Bakın şöyle göstereyim. Tavan tamamıyla siyah oldu.
Bakın normalde bu tavan bej rengi geliyordu. Tavan tamamıyla siyah. Direkler siyah. Şuradaki tuşlar siyah. Şurada yine iç aydınlatmalarımız led geliyor ama tavan dediğim gibi siyah. 2022 modelde ekstra arka çapraz uyarı sistemi geldi. Aracı çalıştırayım. Bakın ledler hemen belirdi ön beyaz Crossland'ın üzerinde. Aracı çalıştırdım. Şimdi burada vitesi, şurada bir tuş var. Şunu da göstereyim. Şöyle ileri doğru ittiğimde ilk başta normal, bir daha ittiğimde R. Bakın burada geri görüş kameramı görüyorsunuz. Aynı zamanda 180 derece çevresel görüş sistemi de burada mevcut. Bakın şurada bir hoparlör var, gördünüz mü? Bu arka çapraz uyarı sistemidir. Diyelim ki geri geri bir yere doğru çıkıyorsunuz. Oradan birisi size doğru geliyor. Sağ veya sol tarafta işte. Şurada sizi uyarıyor. Ötüyor zaten ve kırmızı olarak da beliriyor burada. Sizi uyarıyor. Arka çaprazda size yaklaşan bir tehlike ya da araç ya da herhangi bir şey olduğunu gösteriyor sizlere arkadaşlar. Arka çapraz uyarı sistemi geldi. Kör nokta uyarı sistemimiz yoktu. Şimdi kör nokta uyarı sistemi de geldi. 2022 model araçlarda mevcut bu dediğim özellikler. Kör nokta uyarı sistemi 2020 model araçlarımızda opsiyon olarak vardı. Yani teknoloji paketini aldığınızda şurada ekran biraz daha büyüyordu ve kör nokta uyarı sistemiyle koltuk ısıtma geliyordu. Artık onu kaldırdılar. Bu araçımızda standart olarak kör nokta uyarı sistemi ve arka çapraz uyarı sistemi gelmekte. Ekran bir önceki Elegance paketinde tanıttığım gibi yine dijital. Herhangi bir değişiklik yok. Etrafı piyano siyahı çerçevelerle bezenmiş durumda. Şurada da yine parlak siyah, bakın simleri görüyorsunuz üzerinde. Çok güzel bir detay var. Kaplı. Yumuşak malzeme tamamıyla. Koltukları Elegance paketiyle aynı. Yine deri kaplı koltuklar. Şurada 3 ayrı sürüş modum var. Bakın bastım spor. Bir altta normal. Bir daha bastım Eco moduna geldi. Eco moduna aldığımızda araçta inanılmaz bir hissizlik var. Hızlı bir şekilde vites değişimini yapıyor. Yakıtı o kadar çok düşürüyor ki gerçekten gözlerime inanamadım yani. Öyle söyleyeyim size. Şurada yine vites kulakçıklarımız mevcut. Burada multimedya ayarlayacağımız tuşlar, hız sabitleme, hız limitleme her zaman olduğu gibi sol tarafta konumlandırılmış. Burada da eksi vites kulakçığımız. Far sensörü, yağmur sensörü araçta mevcut. Sisler yine burada. Alman araçlarımızın standartı zaten hep burada konumlandırılmış durumda. Corsa Ultimate'da Elegance paketi ek olarak dijital klima gelmekte. Görmüş olduğunuz gibi klimamız dijital. Şu anda klima açık. Ortaya bastık, klimayı kapattık. Bastık, klimayı devreye soktuk. Bilginiz olsun. Burada da dereceyi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz manuel bir şekilde ya da auto'ya bastığınızda bakın hemen devreye girdi. Otomatikman içerisi istediğiniz hava koşullarını kaça ayarladıysanız gelir.
Otomatik kararan dikiz aynamız yine burada mevcut arkadaşlar. Araçta temel olarak özellikler bu şekilde. Ekranı yansıtabiliyorsunuz telefonunuzu. Aynı zamanda Apple CarPlay, Android Auto özelliği de mevcut. Bunları da sizlere belirtmek isterim arkadaşlar. Sormak istediğiniz ne varsa lütfen yorumlar bölümüne yazınız, sorunuz arkadaşlar. Şimdi arka tarafına geçelim. Şu anda showroom'da olduğum için biraz aracın içi karanlık. Çünkü fazla ışık almıyor burası. Işıkları da kapattı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim sizlere. Buradan oturduğumuzda ön yaşam alanı gayet ferah. Cam tavan olduğu için bakın ekstra ferah ve güzel duruyor. Peki diz mesafesi nasıl? Bakın arkadaşlar, benim boyum 1.78. Şu andaki dizimdeki mesafeyi görüyorsunuz. Diğer Corsa'da da göstermiş olduğum gibi aynı. Ön koltuk tamamıyla benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı bir durumda. Tavan siyah olması ne kadar güzel olmuş ya bu arabada. Çok farklı duruyor. Yani sanki Corsa'da değil de bir Mokka'da oturuyor gibi his veriyor bana. Gerçekten çok şık. Bir de şöyle baş mesafesini göstereyim sizlere. Baş mesafem de bu şekilde arkadaşlar. Burada yine bir karış olmasa da hani şöyle bir elim kadar bir boşluğum var. Bu da B sınıf bir araba. Bir de cam tavan var. Yani şuradaki bölme beni engelliyor aslına bakarsanız ama yine de tavan güzel, ferah yani iyi. O yüzden yaşam alanı benim için B sınıf bir arabaya göre iyi ve güzel. Sattığım için söylemiyorum. B sınıf arabaların zaten hepsinin yaşam alanı genelde aşağı yukarı bu şekilde olur arkadaşlar. Corsa'ya gelip de bagajına bakıp ya bunun bagajı küçükmüş diyen müşterilerim var. Onlara da şunu söylemek istiyorum. Yani buradan tüm müşterilere seslenmek istiyorum. Arkadaşlar B sınıf bir araba bu. Şimdi büyük bir bagaj istiyorsanız C yani Astra'ya yönelmeniz lazım. Daha büyük bir bagaj istiyorsanız Insignia'ya yönelmek lazım. Yani bu aracımız küçük şehir içi bir araç. O yüzden bundan çok büyük bir bagaj beklemeyiniz. Çünkü segmentindeki tüm arabalar hepsi bu şekilde. Gerek Polo, gerek Clio, gerek i20. Hani aklınıza bu sınıfta hangisi geliyorsa hep bu şekilde bagajları. Çok büyük bir bagaj yok. O yüzden diğer arabalarla bagajını kıyaslamayın. Segment olarak kıyaslayınız. Şimdi bagajına geçelim. Evet, bagaj dedim ya, önce bir hazırlık yaptım size. Şimdi bagajını göstereceğim. <laughs> Bagajına geçtiğimizde şöyle 310 litrelik bir bagaj bizleri karşılıyor arkadaşlar. 310 litre bagajımızın toplam büyüklüğü ve arka koltuklar da 2+1 olarak katlanmaktadır. Corsa Ultimate'ı en güzel haliyle 2022 modeli sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Umarım beğenmişsinizdir video arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayınız. Sizlerden tek ricam beğen butonuna basıp paylaşmanız ve yorum yapmak isterseniz de düşüncelerinizi mutlaka yorumlar bölümüne iletin. Sormak istedikleriniz varsa Corsa ile ilgili yazın arkadaşlar. Elimizde gelecek olan Corsa'larda da mevcut. Hem Elegance paket, hem manuel Elegance, hem Ultimate, hangisinden istiyorsanız lütfen bizleri arayın. Surtaş Otomotiv, Aydın Opel bayisi 0256 226 45 45. Adım Erdal arkadaşlar, zaten biliyorsunuz.
Bugünlük benden bu kadar. Hepinizin, tüm Müslüman aleminin Berat Kandili'ni en içten dileklerimle kutluyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.